Adım Mehmet Utku Güner. Cumhuriyet Ortaokulu 5. sınıf öğrencisiyim. Teknofest Arkadaşları grubunun üyesiyim.
Adım Enis Berke Enen. Cumhuriyet Ortaokulu 5. sınıf öğrencisiyim. Teknofest Arkadaşları takımının kaptanıyım. Teknofest insanlık yararına teknoloji, sosyal inovasyon alanında proje hazırlamaktayız. Projemizin adı Otonom Bitki Sulama Sistemi. Projemizin amacı insanlar evde yokken bitkinin toprağının nemine göre bitkiyi sulayıp bitkinin kurumamasını sağlamak. Çünkü insanlar çoğu zaman tatile veya başka bir yere gidince bitkileri susuz kalıp kuruyor. Biz de bu soruna çözüm bulmak için bu projeyi yapıyoruz.